Vatandaşlık hakkında insanların bilmediği bir şey ne olabilir? Artık sadece oy kullanmak değil, sadece vergi ödemek de değil. Bugün çevreyi korumayı içeriyor. Ayrıca dijital araçları kullanmayı içeriyor. Vatandaşlar olarak hepimizin belirli hakları var. İfade özgürlüğü, eğitime erişim. Ama bu haklarla birlikte sorumluluklar da geliyor. Ülkemize karşı sorumluluklarımız var. Birbirimize karşı sorumluluklarımız var. Ve şimdi yeni bir katman var, çevre vatandaşlığı. Gezegenimize bakmak demek, tüm canlılara bakmak demek. Zorunda olduğumuz için değil, bunu seçtiğimiz için. Hükümetler ve kuruluşlar da adım atıyor. Sıfır atık projeleri örnek oluyor. Tema Vakfı'nın ağaç dikme çalışmaları, birlikte gerçek bir fark yaratıyoruz. Ve teknoloji sayesinde sorumlu bir vatandaş olmak daha kolay. Doktor randevusuna mı ihtiyacınız var? M H R S uygulamasını kullanın. E-Nabız uygulamasını kullanın. Notlarınızı mı kontrol etmek istiyorsunuz? Devamsızlığınızı mı kontrol etmek istiyorsunuz? E-Okul her şeyi parmaklarınızın ucuna getiriyor. Modern vatandaşlık, haklarınızı dengelemekle ilgili. Topluma ve çevreye karşı sorumluluklarınızı dengelemek, dijital hizmetlerden en iyi şekilde yararlanmakla ilgili. Peki, modern bir vatandaş olmaya hazır mısınız?